Merhabalar, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size İnglesina Copernico sıfır otuz altı otokoltuğumuz tanıtımını yapacağız. E, otokoltuğumuz yeni doğandan otuz altı kilograma kadar kullanılabiliyor. Yani otuz altı kilo demek bir bebekte ortalama on iki yaş demek e, ve bir otuz beş boy demek. Bu da standartlara uyumlu olan otokoltuğudur. E, otokoltuğumuz i-Size, e, darbe emicili i-Size otokoltuğu testli bir ürünümüz. Ürünümüz öncelikle bağlama şeklini göstermek istiyorum size. Ürünümüzün sağında ve solunda bulunan iki adet izofix dediğimiz mekanizma. Açtığımızda iki izofix mekanizmamızı aracımızda şöyle sağda ve solda iki adet izofix, e, demiri bulunuyor. Bunu biz takmak istediğimizde bakın şuraya oturttuğumuzda bu hareket edecektir. Şu anda taktık. Ve otokoltuğumuzu geriye doğru sıfırlamak için şuradan, e, plastikleri kaldırarak koltuğumuzu geriye doğru şöyle hareketli bir şekilde ittiğimizde otokoltuğumuz geriye doğru yaslanıyor. E, araç otokoltuğumuz içerisinde beş nokta emniyet kemeri olan otokoltuğu şöyle. Çocuğumuzun kilosuna göre ayarlamak istediğimizde ön tarafta bulunan mandalı yukarı doğru kaldırıp omuzdan gelen emniyet kemerlerini çekiyorsunuz. Bebeğinizi bağladıktan sonra iki adet emniyet kilidini üst üste koyarak direkt otokoltuğuna bağlantısını uyguluyorsunuz. Ee, otokoltuğumuzun omuz petleri hem yıkamak istediğimizde şuradan, e, cırt sistemiyle çıkartıp yıkanabiliyor. Hem de bebeğinizin omuzuna zarar vermesin diye özel silikon dokulu bir, e, materyali vardır. Bebeğiniz sıfır kiloyla, e, ortalama on üç kilo ve, e, on sekiz kiloya kadar dilerseniz geriye doğru kullanılabiliyor bu otokoltuğunu. Otokoltuğunu geriye doğru çevirmek için önceliğimiz izofixle koltuğumuzu arkaya bağladık. Ön tarafında bulunan ayak mandalımızı içerisinde bulunan düğmeye basarak otokoltuğu aya-, arabanızın tabanına yerleşiyor ve koltuk, e, yukarıyla ayak, e, tabanının geldiği yere sıfırlanıyor. Otokoltuğumuzu bu şekilde bağlıyoruz. Bebeğimiz küçük olduğu için ön tarafında bulunan mandalı çekerek koltuğumuzu gidiş istikametin tersine bakacak şekilde bağlıyoruz. Bebeğiniz küçük olduğu için, yeni doğan grup olduğu için Tam yatar konuma aldığımızda ana kucağı pozisyonunu almış olacaktır E, araç otokoltuğumuz. Bu şekilde siz dilerseniz on üç kilograma kadar, dilerseniz de on beş, dilerseniz de on sekiz kilograma kadar bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi ürünümüzün içerisinde burasında bir kafa koruma pedi mevcut. Bebeğimiz ilk aylarda bunu bu kafa koruma pediyle kullanıyor. Ama kafası ileride büyüdüğü zaman artık buraya sığmayacaktır. Sığmadığı zaman şuradan rahatlıkla bu pedi alabiliyorsunuz. Dokusu rahat, hava alabilen fileli özel kumaşıyla üretilmiş ve içerisinde komple e, bebeğinizin boynu ve kafası boşa düşmesin diye şurada esnek e, ham maddesi mevcut. Ürünümüzün içerisinde ekstra sağda ve solda bulunan e, yan omurga koruyucu, sırt koruyucu, omurga koruyucu, omurga koruyucu tam destekli, yan korumalar tam destekli. E, bebeğiniz ileride büyüdükçe içerisindeki bu e, sağda solda bulunan e, aparatları rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz bu şekilde. Ve içerisindeki isterseniz süngeri çıkartıp kırılmaz hyper sünger e, çıktığında şuradaki e, kumaş setini komple makinede yıkayabiliyorsunuz. İçerisinde sadece bel desteğiyle rahatlıkla koltuğumuzu genişlettik. Bel desteğiyle kullanabiliyorsunuz. Bebeğiniz ileride daha da büyüdüğünde artık bel desteğini e, istemeyecektir. Bunu şurasında bulunan çıçıtlardan zaten söktük. Koltuğu direkt içerisinden alıp bunu çıkartabiliyorsunuz. Bu da aynı şekilde hava alabilen özellikle sırt kısmı fileli, ön tarafı komple özel e, trizona geç yanabilen kumaş özelliğiyle üretilmiştir. E, bunu da çıkarttıktan sonra buradan bebeğinizin kafa yüksekliğine göre istediğiniz kademede koltuğu kademeli bir şekilde indirip kademeli bir şekilde kaldırabiliyorsunuz. E, arabanın içerisinde bebeğinizi rahat almak için ön tarafında bulunan tuşa basarak koltuğu rahat bir şekilde çıkış kapısından alabiliyorsunuz. Ya da dilerseniz aracın içerisinde bebeğinizin yanında oturuyorsanız buradan direkt bebeğinize müdahale edebiliyorsunuz. Aynı şekilde koltuğu ileride bebeğiniz artık geriye bakmayacağı zaman ileri çevirip kullanabiliyorsunuz. İleride bebeğimiz büyüdüğünde ürünün içerisindeki beş nokta emniyet kemeri arka mekanizmalardan çıkartılıp beş nokta emniyet kemeri iptal oluyor. Kafa kısmı çocuğumuzun boyuna göre buradan kademeli bir şekilde yükseliyor. Şöyle.
beş nokta emniyet kemeri iptal olduktan sonra bacak arası koruması buradan iptal oluyor. E, bu sefer biz aracın kendi emniyet kemeriyle otokoltuğumuzu bağlıyoruz. Bebeğimizi oturduktan sonra e, şurasında bulunan, şöyle çevireyim rahat görün. Bakın burada bir kırmızı şerit var kafa kısmında otokoltuğun. Buradaki emniyet kemerini buranın içerisinden geçirerek, bu her zaman emniyet kemerimiz burada, bakın şöyle sabit kalacaktır. Şöyle sabit kalacaktır buranın içerisinde. Biz sadece yapmamız gereken olay şu. Bebeğimizi içerisine koyduk. Normal bir kişi bağlar gibi emniyet kemerini alıp, burası bebeğinizin e, karnından, burası da omuz bölgesinden geçecek şekilde arabamızın emniyet tokasına bağlantısını yapıyorsunuz. Çıkartmak istediğinizde direkt çıkartıyorsunuz. Bu burada sabit kalsın ki her seferinde onu çıkartıp takmak için uğraşmayın diye. E, kafa kısmı oldukça yumuşak, e, rahat, e, sağda ve solda ve sırt kısmında komple içerisinde bulunan darbe emici köpüğü ve köpüğün üzerinde bulunan özel yumuşak viskon e, sayesinde bebeğiniz uyuduğunda kafası sert zemine gelmez. E, bebeğiniz içerisinde çok rahat eder. Otokoltuğun kumaşını komple söküp e, yıkama şansınız mevcut. Otokoltuğumuz oturma, dinlenme, yatma e, şeklinde olacak şekilde üç kademede yatıp e, kalkabiliyor. E, yan taraflarında komple burada e, gelen yan darbe emicileri mevcut. Kasamızda komple darbe emicimiz mevcut. Alt e, yanaklarda darbe emicimiz mevcut. E, bacak arasında darbe emicimiz mevcut. Sırt kısmında e, şurasında bir e, hava alma özelliği vardır koltuğumuzun. Bakın şurasında bebeğinizin sırtı uzun yolculuklarda ya da sıcak havalarda terlemesin diye hava alma özelliği mevcut. Sırt kısmımızda komple darbe emicimiz mevcut. Ee, otokoltuğumuzu on iki yaşına kadar başka hiçbir otokoltuğuyla değiştirmeden rahat bir şekilde kullanımını sağlayabiliyorsunuz. Ee, Gürkan Bebe olarak bugün size e, İnglesina sıfır otuz altı otokoltuğumuzun tanıtımını da yapmış olduk. Şimdiden sizi Gürkan Bebe e, İstanbul Bahçelievler Kadir Has A V M'deki mağazamıza bekliyoruz. Ee, internet sitemizden gürkan bebe nokta com ya da Instagram sayfamızda ya da YouTube'dan bize iletişime geçerek siparişlerinizi verebiliyorsunuz. Türkiye'nin her tarafına ücretsiz bir şekilde kargo, e, işlemini yapıyoruz. Şimdiden iyi alışverişler dileriz.